Çayın İngiltere'ye gelişi 17. yüzyılın ortalarına kadar uzanıyor. İlk başlarda sadece üst sınıflar arasında bir içecek olarak popülerdi ve pahalı bir lüks olarak kabul ediliyordu. Ancak zamanla daha yaygın bir hale geldi ve tüm kesime ulaştı. Bu videoda Londra'daki ünlü çay evlerinden ve çay seremonilerinden bahsedeceğim. Çayın İngiliz kültüründe nasıl yer edindiğini anlayacağız. Bu videoyu izlemeden önce bir çay koymanı tavsiye ederim. Cutty Sark 1869 yılında İskoçya'da üretilen bir yelkenli ticaret gemisi. İsmini İskoçya'da geleneksel kadın giysileri olan Cutty Sark adı verilen dar elbiseden alıyor. Bu gemi çay taşımacılığında ün kazanmış. O dönemde Çin'den ve diğer uzak doğu limanlarından alınan çay İngiltere'de büyük talep gören bir üründü. Bu nedenle çay ticareti oldukça önemli bir ekonomik faaliyetti ve gemiler bu değerli yükü hızlı ve güvenli bir şekilde taşıma konusunda rekabet ediyorlardı. Cutty Sark güçlü ve aerodinamik yapısı sayesinde çay taşımacılığında rekabetçi bir avantaj sağlıyordu. İskelelerin yakınından geçerek daha kısa ve hızlı bir yol izlemesi sayesinde diğer yelkenli gemilere kıyasla hızlı bir performans sergiliyordu. Büyük Britanya'dan Çin'e çay almak için seyahat eden gemiler, Çin'de çay yüklendikten sonra geri dönüş yolunda güçlü muson yağmurlarından faydalanırlardı. Bu rüzgarlar gemilerin Atlantik Okyanusu'nu geçerken hızlı bir şekilde ilerlemesini sağlıyordu. Bu nedenle gemiler arasında çay yarışları düzenlenirdi ve Cutty Sark bu yarışmalarda rakipleriyle rekabet ederdi. Cutty Sark'ın önemli bir çay yarışında gösterdiği performans onun en ünlü gemilerden biri haline gelmesine ve kültürel miras olarak değerlendirilmesine katkıda bulundu. Gemi 20. yüzyılın başlarına kadar çay taşımacılığında aktif olarak kullanıldı. Cutty Sark tarih boyunca birçok filmde ve sanat eserinde de yer aldı. Bu nedenle kültürel ve sanatsal bir simge olarak öne çıkıyor. Günümüzde popüler bir müze ve turistik bir mekan olarak ziyaretçilerine açık. Buraya gelip tarihi ve kültürel mirası yakından deneyimleyebilir, Greenwich'te harika bir gün geçirebilirsin. Burayı detaylı olarak anlattığım videoma gelmeden önce göz atmayı unutma.
Çayın İngiltere'ye gelişi ve yayılma süreci oldukça ilginç. 17. yüzyılın ortalarına kadar İngiltere'de oldukça nadir bulunan bir içecekti ve genellikle zenginlerin lüks tüketim maddeleri arasındaydı. Çay, Çin'de tüketilen ve oradan Asya yoluyla dünyanın diğer bölgelerine yayılan bir içecekti. Hollandalı tüccarlar ve The East India Company şirketi sayesinde 17. yüzyılın başlarında çay Batı Avrupa'da da popülerlik kazanmaya başladı. Ancak başlangıçta çay diğer lüks malzemelerle birlikte ve yüksek fiyat etiketiyle sadece zenginlerin erişebileceği bir içecekti. Reklamlar ve sergiler düzenleyerek çayın lüks ve zarif bir içecek olmasının ötesine geçerek günlük yaşamın bir parçası haline gelmesini sağladılar. Bir dönem çay kahveye göre daha pahalı bir içecek olmasına rağmen halk arasında daha popüler hale gelmeye başladı. Çayın İngiltere'ye geliş serüveni heyecan verici bir tarihle dolu. 19. yüzyılın başlarında Cutty Sark adlı bu muhteşem gemi dünyanın dört bir yanından alınan çayları İngiltere'ye taşımak için kullanılıyordu. O dönemde bu gemi hızı ve dayanıklılığı sayesinde çay tüccarları arasında büyük bir rekabet unsuru olmuş. Bu gemi çayın İngiliz toplumu tarafından sevilmesine ve popülerleşmesine büyük katkı sağlamış. Günümüzde Greenwich'te müze olarak hayatına devam eden gemi, deniz tutkunlarına ve tarih meraklılarına geçmişi keşfetme fırsatı sunuyor. Çayı süt veya suyla seyreltmek, geçmişte İngiltere'deki fakir halk arasında yaygın bir uygulamaydı. Zengin kesimler daha kaliteli çayları sade olarak tüketirken, fakir halk daha ucuz ve düşük kaliteli çaylara ulaşabiliyordu. Bu çaylar da genellikle daha acı ve keskin aromalı olabiliyordu. Süt, çayın acılığını ve gücünü azaltarak düşük kaliteli çayların tadını daha tolere edilebilir hale getiriyordu. Bu nedenle halk daha ekonomik bir seçenek olan sütlü çay alışkanlığını kısa sürede kazandı. Günümüzde İngilizlerin bir kısmı sade çayı tercih ederken bir kısmı sütlü tercih edebiliyor. O yüzden çayın yanında mutlaka süt gelir. Sütlü çay tüketimi günümüzde maliyetten ziyade bir zevk ve tercih meselesi haline gelmiş. Şimdi sana tarihte önemli bir kişiden bahsedeceğim. Bu kişi Charles Grey. İngiltere'de 1830-1834 yılları arasında başbakanlık yapan biri.
Konumuzla ne ilgisi var dersen, soyadı sana ipucunu vermiş olabilir. Çünkü Earl Grey çayı ismini bu ünlü politikacıdan alıyor. Çayın adının ona verilmesinin nedeni 1830'larda Çin'den aldığı siyah çayın üzerine bergamot esansı ekletmesi oldu. Bunu da Londra'daki ilk çay dükkanı olduğu bilinen Twinings dükkanında yaptırdı. Twinings bu aromalı çaya Earl Grey çayı adını verdi ve günümüzde dünyada popüler bir çay çeşidi haline geldi. Benim de en sevdiğim çay çeşitlerinden biri. Twinings dünyaca ünlü bir çay şirketi ve İngiltere'nin en köklü çay markalarından biri. Londra'nın Strand bölgesinde bulunan mağazası 1706 yılında Thomas Twining tarafından kuruldu. Thomas Twining bu dükkanı satın aldığında bir kahve eviydi. O zamanlar Londra'da 2000'den fazla kahve evi bulunuyordu ve rekabet oldukça sertti. Thomas işini diğerlerinden farklılaştırmak için kaliteli çayı müşterilerine sunmaya karar verdi. Çay çok pahalı bir içecek olmasına rağmen üst sınıf Londra kadınları arasında popüler bir içecek haline geliyordu. Ancak o zamanlarda bir kadının kahve evine girip alışveriş yapması hoş karşılanmıyordu. Yanında bir erkek çalışan varsa kahveciye girip çay alışverişini yapıyordu. Thomas bu durumu fırsata çevirmek için dünyanın ilk kuru çay satan dükkanını açtı. Artık kadınlar kendi başlarına çay seçimlerini yapabilir ve itibarlarına zarar vermeden diledikleri gibi alışveriş yapabilirlerdi. Zamanla Twinings önemli müşterilere sahip oldu. Mesela Jane Austen daimi müşterisiydi. En sadık müşterilerinden biri de henüz ünlü olmamış genç bir ressam olan William Hogarth'tı. Hogarth'ın yeteneği henüz keşfedilmemişti. Çay evine de borcu gittikçe artıyordu. Hikayeye göre Hogarth, Twining'in bir portresini yaparak tüm borçlarını sildirdi. Mağazaya girdiğinde bu muhteşem portreyi de görebilirsin. Mağazada ayrıca çay hakkında merak edilen soruları yanıtlayabilecek uzman personel ve tadım odası bulunuyor. Londra'nın önemli turistik mekanlarından biri olan bu dükkan mutlaka görmen gereken bir yer. Buradan hediye götürmek isteyenler için de çok güzel bir alternatif. Son olarak İngiltere'nin en ünlü çay deneyimlerinden biri olan afternoon tea geleneğinden de bahsetmek istiyorum. 18. yüzyılda çay odaları popüler hale geldi. Bu çay odaları sosyal etkileşimin ve çayın tadını çıkarma ritüelinin merkezi oldu. Zenginlerin yanı sıra orta sınıf ve hatta daha alt tabakalardan insanlar da çay odalarını ziyaret ederek çayın keyfini sürebiliyor ve sosyal hayatlarının bir parçası haline getirebiliyordu.
19. yüzyılda çay toplumun tüm kesimlerine yayılmıştı ve İngiltere'nin vazgeçilmez bir içeceği olmuştu. Özellikle Victoria döneminde afternoon tea geleneği ortaya çıktı ve bu gelenek öğleden sonraları atıştırmalıklar eşliğinde çay keyfi için buluşma fırsatları sunuyordu. Afternoon tea, İngiliz kültürünün önemli bir parçası olan geleneksel bir çay saati ritüeli. Günün ilerleyen saatlerinde genellikle öğleden sonra saat 3.30-5 arasında hafif atıştırmalıklarla ve çayla yapılan sosyal bir etkinlik. Bu özel çay saati özellikle turistler tarafından merakla deneyimlenen bir İngiliz geleneği. Afternoon tea'de geleneksel olarak siyah çay kullanılıyor ve genellikle sütle birlikte tüketiliyor. Çayın yanında mini sandviçler, kurabiyeler, küçük pastalar, scone adı verilen reçel ve kaymakla tüketilen hamur işleri yaygın olarak servis ediliyor. Londra'nın ünlü Ritz Oteli'nde sunulan afternoon tea, lüks bir deneyim arayanlar için.
Sandwiches, we have a cheddar cheese with apple chutney, smoked salmon with lemon butter, chicken breast with tarragon mayonnaise, cucumber with cream cheese, red pepper and rocket, and egg mayonnaise on brioche. Selection on top, we have a lemon meringue with almond custard, passion fruit and a coconut finger, and a milk chocolate with banana choux. And a bit later we follow with a scones.
Thank you. Buraya gelmeden aylar önce rezervasyon yapmak gerekiyor çünkü çok popüler bir yer. Fiyatlar diğer afternoon tea fiyatlarından yüksek. Kişi başı 72 pound'dan başlıyor. Tabii çayın yanına şampanya gibi ekstra içecekler de eklersen fiyat artacaktır. Bu arada servis hiç bitmiyor. Çaylar sürekli yenileniyor, ekstra pastalar ve tatlılar ikram ediliyor ve tahmin edersin ki fazlaca kalori alınıyor. Yani her zaman yapılabilecek bir aktivite değil. Ben doğum günümde gitmiştim mesela. Böyle özel günlerde tercih edilebilir. Gördüğün gibi İngiliz kültürünün vazgeçilmez parçası olan çay burada deneyimlenmesi gereken önemli bir ritüel. Londra ziyaretinin unutulmaz anılarına bir tutam çay eklemeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cheers!